Serdar Usta.
Evet abi.
Abi bak 150 yıllık tarih bu ha.
Abi vallahi enteresan bir şey.
Sen dikkatli ol buna.
Yani adam buna çalışmış, uğraşmış. Abi şuraya baksana, Sümela Manastırı gibi.
<laughs> Şıkır şıkır bütün çekmeceleri hala çalışıyor.
Şuna bak abi ya.
Ama sen şimdi ne yapıyorsun?
Abi ben şimdi bu aleti, elimdeki aleti deneyeceğim. Bu da ağır da bir malzeme.
Ağaç çünkü.
Aynen. Kaldırıyoruz Deniz. 1, 2, 3. Dur. Bu şekilde arkadaşlar. Yani sadece seramik kaldırmak için değil, yani birçok alanda
Kullanılabilir.
yani yardım alabilir.
Beyaz eşya, mobilya
Evet.
birçok alanda kullanılır, doğru.
Aynen. Sağlam mı abi? İçi dolu çünkü. Öyle piyasada kofti malzemelerden değil abi.
Nedir abi bunun ismi?
Abi bu Shijing kaldırma aparatı. Seramikler için. Bak içi dolu. Abi pahalı diyor. Ya pahalı abi arkadaşlar. Pahalının sebebi var. İçi dolu. Çift makas.
Teneke değil.
Metal kalın ayak. Bir de adam altına bunun bir de lastik çalışmış. Zemindeki imalata zarar vermesin diye. Harika bir ürün.
Nereden alacağız?
Samsun Kobex.com.tr'den ya da şahsi benim hesabımdan da alabilirler. Güvenli alışveriş yapabilirler abi.
Bir çekmece açar mısın Deniz sen de? Bak hala şıkır şıkır çalışıyor ya. Efsane yapmış.
Ha bunu da mı Kobex.com.tr'den alacaklar?
Yok, o satılık değil.
Ha tamam abi.
Bu çok değerli bir parça.
Yani satıyorsan ben alacağım da onun için yani.
Çok değerli bir parça bu.
Tamam abi. Tamam Deniz.